Merhaba, ben psikolojik danışman Mustafa Öztürk. Psikoloji ve kişisel gelişim konularında B-612 YouTube kanalını kullanarak sizlerle birlikte olacağım. Konu kişisel gelişim ve psikoloji olunca Freud'un id, ego ve süperego kavramlarıyla başlamak istedim. Pek çoğumuz bu kavramları zaten daha önce duymuşsunuzdur. Ancak bu kavramları egoistlik gibi diğer pek çok kavramla karıştırıyor olabilirsiniz. Eğer bu kavramları doğru anlarsak hayatımızdaki pek çok kargaşanın nedenini de anlamış olacağız. Evet, peki o halde başlayalım. Nedir bu id, ego, süperego? Freud'un ortaya attığı bu kavramları bana lisede öğrenirken pek çoğunuzun daha önce karşılaşmış olduğu buzdağı benzetmesiyle öğretmişlerdi. Bu buzdağı benzetmesine göre buzdağının görünen kısmı bilinç, görünmeyen ancak daha büyük olan kısmı ise bilinçaltı olarak öğretilmişti ki zaten aslında bu buzdağı benzetmesi daha çok bilinç ve bilinçaltını anlamamız için oluşturulmuş bir benzetmedir. Aslında ben bugün sizlere bu benzetme yerine doğrudan id, ego ve süperego'nun kendisiyle tanıştırmayı düşünüyorum. İd ile başlayalım. Kişiliğimin bir parçası olan bu yapı aynı zamanda kişiliğimin ve karakterimin bir parçasıdır. Yani şu an benim doğumumdaki ilk karakterimi görüyorsunuz. Bir bebeğin davranışlarını, karakterini düşünürsek onun kişiliğinin tamamen id'in kontrolünde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü id kendi keyfine düşkün, haz peşinde koşan, istek ve arzularının hemen olmasını isteyen, kendinden başkasını düşünmeyen bencil pisliğin tekidir. Hop orada dur. Beni yanlış tanıtma bak millete. Ben olmasam yemek, içmek, uyumak aklına gelmeyecek ya. Başkalarının kölesi olup ot gibi yaşayıp gideceksin. Ne anlatıyorsun sen burada, ben anlamadım ki. Kardeş tamam da isteklerin, arzuların hiç bitmiyor ki. Bu böyle olmaz yani. Mesela sana kalsa şu anda rahatlığından dolayı direkt şortla video çekeceğiz. Hı? Ne varmış şortumda ya? Bunlara senin var ya hep bu süperegonun başının altından çıkıyor, ben biliyorum. Böyle toplumun size dikte ettiği şeyleri, aman şunu giyemezsin, bunu yapamazsın dediği şeyleri böyle aklınıza getirip kendinizi kısıtlayıp duruyorsunuz arkadaş. Nasıl rahatsanız öyle olun. Aha, bak kendi de geldi.
Tam zamanında.
Kişiliğimizin, karakterimizin bir de süperego kısmı var. Bu yönümüz de aslında doğuştan beri bizimle birlikte ama ilk başlarda hiçbir şey bilmediği için pek konuşmaz. Zamanla toplumsal kuralları, gerekli olan ahlak kurallarını, size dikte edilen yalan yanlış düşüncelerin hepsini öğrenip bunları size önerir durur. Efendim yanlış anlamazsanız ben kendimi savunmak, biraz da açıklamak isterim.
Evet, bahsettiğinizin hepsi doğrudur. Biraz toplumsal normlara uyum sağlayabilmek için sizi suçladığım, doğruya yönlendirmeye çalıştığım doğrudur. Ancak bunların hepsini ben size toplumda kabul görün, iyi birer insan olun, sizi iyi insan olarak tanısınlar diye yapıyorum efendim. Hem bir de düşünürseniz eğer bunları yapmazsak hayvandan ne farkınız kalır ki, değil mi ama? Ya tamam da sen de bir cellat gibi başımın etini yiyip duruyorsun. Hemen tepemde dikiliyorsun yani. Bir hata yapsak o gün gece uyutmuyorsun. Hata yaptın, hata yaptın diye suçlayıcı cümlelerin hiç bitmiyor. Ne zaman kendi kabuğumdan çıkacak olsam aman onu yapma, şunu etme, sana gülerler, bilmem ne yaparlar.
Aman efendim, sinirlenmeyiniz.
Bu ne böyle yani? Bakın daha sonra şimdi yanlış bir şeyler söylersiniz.
Ne? Yanlış bir şey mi?
Videoyu izleyen arkadaşlarımız beğenmezler.
Ya bırak, doğal ol kanka ya. Ağzına geleni söylesen o zaman daha güzel olur hem. Yeni nesil böyle şeyler çok seviyor.
Aa, olur mu efendim? Bakın. Gülerler sonra bakın size.
Lan bırak.
Evet, bu kadar yeter. İşte görmüş olduğunuz gibi toplumun ahlaki değerlerini, kaygılarımızı, korkularımızı, bize sonradan öğretilen tüm sosyal normları, çekingenliği savunan süperego, tüm yemek, içmek, uyumak, cinsellik, hırs, güç elde etme arzusu gibi tüm hayvani davranışları savunan id. Bu ikisi arasında sürekli karar vermesi gereken, bu kararları uygulayarak dışarı vuran karakterim, ben ise ego oluyorum. Böylece egoist kelimesinin idin kontrolünde olan insanlar için söylendiğini anlamış oldunuz. Pek çok durumda stres yaşamamıza neden olan şeyin haz peşinde koşan idin ve sonradan öğrendiğimiz mantıklı ya da mantıksız toplumsal kuralların savunucusu süper egodan dolayı olduğunu da artık anlamış olmanız gerekiyor. Egoya, yani sizin gerçek dış dünyaya yansıttığınız kişiliğinize düşen ise bu ikisi arasında her zaman doğru karar verip bu ikisinin fikirlerini doğru tartmak olacaktır. Peki bakalım olayı doğru anlamış mısınız? İkisinin arasında bir karar veremez ve sıkışıp kalırsanız ne olur sizce?